Merhaba arkadaşlar, günaydın, mutlu sabahlar. Ee, arkadaşlar ben bugün vlog çekemeyeceğim. Dün çektiğim vlogu da dün gece e, düzenleyemedim. Ee, Doruk hastalandı. Doruk'la ilgilendim. Vlogu düzenleyemedim. Ee, o yüzden e, vlogu yayınlayamıyorum bu sabah. Bugün de İran'dan arkadaşım geliyor ve onlarla dışarıda olacağım bütün gün. Ee, o yüzden bugün vlog çekimi de yapamıyorum. Ki zaten bugün eşim gelecek. Biliyorsunuz eşim geldiği günlerde zaten şey yapmıyorum. Çekim yapmıyorum. Ee, birkaç gün benden böyle arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. <laughs> Sonra vlog nerede diye bana yazıyorlar. Nerelerdesin? Ee, nasıl oluyor bilmiyorum ama Gmail'ime mail düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde görüşmek üzere.